Ben bıraktım açıklamasından sonra e, değerli e, dernek başkanımız Turgay Civelekoğlu e, gelip birçok yerde kulübün yaşaması için e, mini mini mitingler yaptı neredeyse, öyle söyleyeyim. Görüşmeler yaptı, ziyaretler yaptı. Bugün e, kongre salonunda biraz da tabii çok kısa kesmek e, durumunda olduğumuz için ben atladım. Kastamonuspor için de çok şey yaptı. Sizin huzurunuzda kendisine bir kere daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Tekrar yine bu büyük sorumluluğu üzerimize aldığımız için ve artık Kastamonu sadece Kastamonu'yla değil dışarıyla da bütünleşti.
Allah razı olsun. Çok.
Bunun için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Yani Allah utandırmasın.
Cümlemize teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz basın mensuplarına da ayrıca teşekkür ediyorum tabii. Çünkü sizin desteklerinizle bu noktalara geldik. Onu da söylemeden geçmeyelim. Hepinize teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.